SGK ya da BAĞ-KUR ayrımı var mı? Malulen emeklilik için bu şartlara dikkat. Malulen emeklilik milyonları ilgilendiriyor, herkes şartları merak ediyor. İşte malulen emeklilik ile ilgili merak edilenler. Malulen emeklilik milyonları ilgilendiriyor, herkes şartları merak ediyor. Prim günü kriterinden bazı rahatsızlıklara, iş kazasına kadar birçok ayrıntı var. Sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen, vatandaşların en çok merak ettiği konular hakkında şu bilgileri verdi. SGK ya da BAĞ-KUR ayrımı var mı? Malulen emeklilikte kurum farkı yoktur. 4C, Emekli Sandığı, SGK ve BAĞ-KUR'lular, kendi mevzuatları çerçevesinde malulen emekli olabilir. Ana koşul, %60 ve üzeri iş göremez raporunu heyetten almaktır. Malulen emekli olamayan engelli hakkıyla olabilir mi? Raporunuz %60 ve üzeri hatta %90 bile olsa, eğer Ankara Heyet ve SGK size, engeliniz doğuştan geliyor, sonradan oluşmamış, derse bu sefer malulen emeklilikten engelli emekliliğine geçilebiliyor. Erken emeklilik imkanı mümkün. Sadece prim günü ve hizmet farkı var aralarında. Hangi hastalıkları katlıyor? İyileşme süreci uzun, iyileşme süreci zor ve iyileşmesi mümkün olmayan rahatsızlıklar kapsamında rapor oranları tanımlanıyor. Örneğin organ nakli, Parkinson, kemik iliği nakli, kanser, zor tedavili ameliyatlarda, %60 ve üzeri rapor aldığınız zaman malulen emeklilik mümkün oluyor. Özel hastane raporu geçerli mi? Özel hastaneden alınan sağlık raporları malulen emeklilik için geçerli değil. Sadece SGK'nın sizi yönlendireceği tam teşekküllü bir devlet hastanesinden alınan rapor geçerlidir. Öne çıkan video. Borçlanma yapılabilir mi? Eğer şu anda 1800 gününüz yoksa, bunu tamamlayabilecek doğum, askerlik ya da yurt dışı borçlanması imkanı varsa borçlanmalarla eksik prim günlerinizi tamamlayabilirsiniz. Malulen emeklilik için 1800 prim günü ve 10 yıl çalışma şartı var. Nereye başvuruluyor? Malulen emeklilik, maluliyet tespiti başvurusu ya da engelli emekliliklerinin müracaatları, son çalışılan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bağlı bulunduğu il ya da ilçe müdürlüklerinden yapılmaktadır.